Hepinize merhaba. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu çok farklı. Ardından göreceğiniz, açıklamada göreceğiniz üzere valizimizi hazırlıyoruz. Evet. Bu kanalda hiçbir zaman böyle bir video görmediniz. Ben atmadım çünkü. Çok heyecanlıyım çünkü ilk tatilim ve sizinle de ilk tatilim olmuş oluyor aynı sürede. Heyecandan konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Sakin. Şimdi sizlerle birlikte valizimizi hazırlayacağız. Yani akşam gece yola çıkacağız. Zaten yolculuk vlogda, tatil vlogda ayrı ayrı sizinle paylaşacağım. Gerçekten heyecanlıyım, kusura bakmayın. Evet, şimdi tatil valizimde neler var onları ayarlayacağız. Şimdi şöyle bir gece uyurken giymek için şöyle bir şort aldım. Pijama altı gibi de düşünebilirsiniz. Bunu şöyle kenara koyalım. Bu da benim pijama üstü tişörtüm. Biraz ters tutmuşum aynen. Pijama üstü tişörtüm. Bu tişörtü de gece yatarken uyumadan, yani uyuyacağım zaman giyiyorum. Bunu da koyalım. Bu benim kapalı mayo. Yani ben çok fazla açık, yani şöyle söyleyeyim. Ben denize girerken çok rahat edemeyeceğim için çok fazla açık bir şey almadım. Yani bikinidir, mayo tarzı bir şey almadım. Çünkü ben rahat edemem. Kendim bildiğimden dolayı. Şöyle tişört gibi gözüken bir mayo. Bunun kumaşı da zaten mayo kumaştan. Rahat edeceğimi düşünüyorum. Benim için daha iyi olacak en azından. Bu da mayonun altı. Bunu birazcık daha kısaltabiliriz belki. Belki. Bilmiyorum. Henüz o konuda bir karar vermiş durumda değilim. Sonra efendim. Önce üstünü alayım. Şimdi bu üstümüz şöyle bir üst. Çok güzel. Gerçekten ben bunu gördüğüm zaman bayıldım. Zaten <laughs> marka olmasın. Ama nereden aldığımı zaten az çok tahmin edebilirsiniz. Gerçekten çok bayıldım. Öyle bir şey. Bunun içine de giymek için zaten bir bluz veya içine bir şey almayı düşünüyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Şöyle. Etiketlerini giyerken koparıyorum bu arada. Niye etiketli giyiyor falan yapmayın. Bu da o üstün altı. Çok uzatamıyorum. Birazcık <laughs> şey oldu. Bu da üstün altı. Sırada bu neymiş? He. Bu da böyle bir uzun, bayağı uzun. Hemen bir bilekten bilek boyunu falan gelen bir elbise. Bunun da şöyle göstereyim size. Şu ön tarafında, yani tam şu tarafta bir bağlaması var. Bunu bağlayarak kullanıyorsunuz.
Bağlama kullanamazsınız çünkü bu taraf açılıyor yani bağlamadan kullanırsanız.
Elbisenin modeli bu. Böyle bir elbise tercih ettik ablamla. Zaten bu valiz ablamla ortak olacağı için sürekli buraya diziyorum. Ablam da bu tarafı. Umarım anlatabilmişimdir. Teşekkürler. Film. Evet. Sırada elbiseme geldik. Bu elbise çok güzel. Gerçekten. Bak bu elbise çıkarınca güneş açtı, farkında mısınız?
Merhaba.
Bu elbiseyi de giymeyi düşünüyorum. Yani böyle. Sırada ayakkabıları. Evet, terlik almadım çünkü terliğim var zaten. Yani ayrıyeten bir de plaj terliği alma yerine dedim ki bir plaj ayakkabısı gibi bir şey alayım. Tam gösterebilir miyim bilmiyorum. Şöyle bir ayakkabı. Bu ayakkabıları da dediğim gibi plaj için aldım. Şöyle. İkisi de zaten aynı. Bunları da şöyle üstüne koydum. Plaj çapkam, plaj çantası da var ayrıyeten. Ama onları çantaya koyamayacağım için. Şimdilik bu kadar. Dediğim gibi çok fazla başka eklemem olmaz yani. Size elimdekilerle çekmeye çalıştım. Bugün dediğim gibi Allah nasip ederse bugün gece gitmeyi planlıyoruz. Zaten giderken de yolculuk vlog, gidince de tatil vlog çekeceğim, sizlerle paylaşacağım. Siz de bu sırada kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve beni desteklemek için yorum yapmayı unutmayın.
Bu videoyu bugün editleyip tam yani valiz hazırladığım gün editleyip paylaşacağım. Hazırladık. Ve bitti. Artık tatile gitmeye hazırım diye düşünüyorum. Valizimiz, biz ve Şila. Şila'ya da bir yöntem arıyoruz. Umarım bulabiliriz. Bu şekilde dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Çok uzatmak istemiyorum. Bu videoyu editleyip hemen paylaşacağım. Akşam da zaten vlog tarzında çıtır çıtır şeyler ayarlayacağım. Siz merak etmeyin. Nereye gideceğimizi de bir sonraki videoda sürpriz olarak söyleyeceğim. O zaman see you. Görüşürüz.